Sevgili İbrahim Selim.
<laughs> Ne yapacak? Kalkıp öpeyim mi?
Ne yapıyor, ne yapıyor, ne yapıyoruz şimdi tam olarak? Hoş geldin.
Ay çok teşekkür ederim.
Çok yakışıklı oldun. Neden?
Ha? <clears throat> Var bir nevi. <laughs> Bilmiyorum ya.
Neden?
Teşekkür ederim. Öyle.
Ama gün geçtikçe öyle bir şey oluyor. Ne yapıyorsun?
Ben mi?
Evet.
Hiçbir şey yapmıyorum aslında. Diyet yapıyorum. O mu acaba işe yarıyor?
Tamam. Bilmiyorum, bir tarz, bir tavırda bir bir şey yani.
Spor yapıyorum.
Seni her gördüğümde daha yakışıklısın.
Çok teşekkür ederim.
Olgunluk mu iyi geliyor acaba?
Belki de.
Yaş almak.
<laughs> Eskiden demek ki neydimse artık.
Neydimse.
<laughs> Bilmiyorum ki.
Neydin hakikaten?
Çok şişmanım değil mi ben?
Çok tatlıydın, şirindin.
Evet. Şimdi de tatlıyımdır canım.
Ama işte yakışıklı daha baskın. İyi bir şey mi?
Vallahi şu an için iyi bir şey. <laughs> Ya bence iyi bir şey. Ne kadar şimdi patlatabilirim kendimi bilmediğim için. Sakin devam etmeye çalışıyorum.
Yakışıklı mı olmak istersin, tatlı mı?
Yakışıklı mı olmak isterim, tatlı mı?
Hmm.
Yakışıklıyken tatlı olabiliyorum ben ya. Bir problem olmaz bence.
İkisi birden. <laughs> Aza kanaat getiren.
<laughs> Kimmiş ya o? <laughs> Öyle bir şey yok.
İbrahim şahanesin. Hem insan olarak hem kariyerindeki yolculuğunda hayranlıkla izliyorum seni.
Çok teşekkür ederim. Sen yani senden böyle şeyler duymak, bu da ezber laf gibi de se- senin kariyerin, senin yolculuğun, senin hayatın hepimizin önünde örnek zaten yani. O yüzden ben senden böyle şeyler duyduğum için çok mutluyum.
Çok.
Çok teşekkür ederim.
Programına geldim, seni üç saat konuşturmadım. O yüzden program senin. Başla.
Onu aman be. <laughs> Orada ama yani o, o programın e, öyle <clears throat> ama zaten susmaman gerekiyordu.
Nasıl susmadım? on yıldır ilk kez bir programa katılınca çok birikmiş, kusura bakma.
Ha işte biz ne bilelim o kadar <laughs> katılmadığını. Hayır şeydi yani.
Bilseydin almazdın herhalde.
Yo bir de çok iyi anlatıyorsun Ceyda. Neyini keselim ki biz onun? Yani hani gerçekten özellikle çocuklar ve çocukların gelişimiyle ilgili bir şeyler anlatıyordun. Bizim program bunun için uygun mecra mı onu tartışabiliriz ama yani şey e, bence çok çok gerekli şeyler anlattığın için biz de dinledik.
Hiç değildi. Hiç değildi.
Ben o kadar.
Nasılsın?
İyiyim ya ben.
on üzerinden?
Sekiz buçuk falan.
Çok iyi.
Onu da o, o bir buçuğu da nereden kırdım bilmiyorum yani.
Bilmiyorsun.
O nazar değmesin diye.
on demeye mi korktun?
Tabii ha.
Neden?
Nazar değmesin diye.
Ay ne nazar değecek.
Ay değiyor öyle deme Ceyda.
Bana mı diyorsun? <laughs> Gerçekten bana mı diyorsun? Nazar değiyor hayatım. O yüzden sekiz buçuk bile deme. yedide kanaatte duralım yani. yedi iyidir. Bu arada masada niye bir Eyfel Kulesi var? Onu da hemen söylemek istiyorum. Ben gidemedim ama sevgili yapımcım Mahperi gitti. Ee, bambaşka Sohbetler Moon Life Awards'da Paris'te en iyi günlük sohbet programı seçildi. Çok teşekkür ediyorum. Ee, hayat yoğunluğundan gelemedim ama ödülü yapımcımın elinden e, cebren ve hile ile aldım. Evime götürüyorum. <laughs> E, bizi gördüğünüz, dinlediğiniz ve ödül verdiğiniz için teşekkür ederim. Ben kariyerimde ödüllere hiç alışık değilim. Genelde ödül sunan kişi oluyorum ama hiçbir zaman ödül almıyorum.
Neden?
Senin başına böyle bir şey yok çünkü sen ödüller alarak geldin sunuculuk kısmına. Şanslısın.
Estağfurullah. Senin de var canım. Aa.
Yok yok, vallahi yok.
Nasıl yok ya?
Hiç yok. Ya oyunculukta da yok. Aday oldum, o da olmadı. <laughs> Bir de öyle bir şey oldu ki artık bütün film festivallerini sunuyorum ama kimse beni oynatmıyor.
Ha.
En son film festivallerini sunarken şöyle dedim. Ben bir oyuncuyum, bunu da unutmasanız mı? Bir sene de beni mi sunsa biri dedim. Sunuculuk da vermiyorlar artık.
Aa.
Ya.
Hay Allah. Dur. Benim de mi başıma bu gelecek?
Gelmez.
<chuckles> Estağfurullah canım sen.
Sen çok iyi oyuncusun. Öylesin gerçekten.
Aa.
Ee, tiyatro sahnesinde ilk tanıdım seni.
Teşekkür ederim. Hı.
Tiyatroya başlaman çok komik. Ailenle yanlış bir anlaşılma mı olmuş?
Ya ben bir noktadan sonra bunu böyle ta- tarif etmeye başladım. Çünkü hani sonra fark ettiğim şey bu oldu. Hani ben biyolojiye girdim ama biyolojiye girmek gibi bir hedefim yoktu yani. Ben öncesinde ya tiyatro okuyacağım değil mi falan gibi şeyler yaparken dalga geçiyorum zannediyorlardı galiba bizimkiler. Ha ha falan yaptılar. Ben de herhalde okuyamayacağım tiyatro deyip biyolojiye başladım. Sonra üç sene sürttüm diyebilirim biyolojide. Yani derslere falan da girdim de.
Neredeyse bilim insanı mı oluyordun?
Olurdum da ben ya. Ben seviyordum laboratuvar falan.
Evet.
Hala çok severim öyle şeyleri.
Bana bak, orada da iyisin, iyi olurdun yani.
<chuckles> Ama gözlük mözlük yerdi. Tip de uygun.
Aa, çok iyi.
<chuckles> Ama şey, e, sonra hatta sınavda, sonra biz işte konuştuk ailemle.
Aa, düşündüm şimdi iyi.
Dedim ki ben bırakacağım. Onlar da dedi ki niye? E dedim ben oyuncu olmak istiyorum. Yani tiyatroyla ilgilenmek istiyorum falan. Ha niye bırakacaksın dediler. E çünkü okulunu okumam için bırakmam lazım. E kazan ondan sonra bırak dediler.
Mantıklı.
Aynen. Yani gidebilirim değil mi dedim. Evet dediler. Sonrasını pek konuşmadık. Yani o, o- önden bana niye böyle dediniz de e, böyle davrandınız da falan filan hiç vakit kaybetmedim. Yapıştırdım ben de.
Seni üzmek istemem ama baştan beri bu konuyu tam konuşmamışsınız gibi anlıyorum.
<clears throat> Evet evet tam olarak o zaten.
İletişimin hep böyle iyi midir?
Başından beri. Beni bilirsin.
Çok iyi. Çok iyi biliyorum. Bu böyle devam.
<chuckles> Yok. Ama zaten o iletişim kurma biçimimi değiştirdikten sonra hayatım değişti benim.
Değil mi?
Yani o yüzden o zaman bilmiyordum ki konuşmayı.
Evet.
Sonra Bozkurt Kuruç bana şey demişti eee, sınavda. İbrahim, Türkiye ama ülkemizin tabii eee, şeye sağlıkçıya mı ihtiyacı var ya da işte bilim insanını kastediyordu. Yoksa sanatçıya mı diye sormuştu. Ben de valla ikisine de ihtiyacı var ama becerebileceğimi düşünsem devam ederdim dedim yani e, bilime. Ama benden daha çok ilgilenen ve hak ettiğini düşündüğüm ve buna emek sarf edecek arkadaşım var. Ben burada denemek istiyorum dedim şansımı. Ondan sonra da konservatuvar okumaya başladım.
Ve?
Ve öyle devam ediyor. Hepsini mi anlatayım? Sonra bitti bir noktada konservatuvar.
Evet. Tamam, anlatır mısın? Evet.
Ankara'da zaten çok çalıştım ben. Ben zaten benimle ilgili işkolik derler bilirsin.
Bilmem mi?
Ee, benim işkolikliğim, işkolik değilim aslında.
İşkolik değilsin bence. Ben seni kendime benzetiyorum. Hatta işte birlikte çalıştığımız arkadaşlarımız da aynı seninle, aynı menajerlik firmasında, aynı birbirinden tatlı insanla birlikte çalışıyoruz.
Hı hı. Evet. Evet. Hı.
Hani onların da hep söylediği, siz birbirinize çok benziyorsunuz, size bir proje geliyor, siz onu sekize katlıyorsunuz. Onu da yapalım, yandan o da olsun. Hani markayı şaşırtan ve ileri götürensiniz diyorlar mesela. Ben anlıyorum seni. Bu işkoliklik değil, işine çok aşk.
Ya ben, yani evet ama genelde bu şey gibi bir şey, nasıl diyeyim, ee, normal hayata vakit ayırmayıp işiyle her şeyi e, yöneten insanlarla ilgili bir şikayet ya bu işkoliklik. Ben de genelde onu şey diye karşılıyorum aslında, işkolik değil yani emek veriyorum, karşılığını alıyorum.
Hmm. Evet.
Başka bir şeye emek verdiğimde karşılığımı alamayınca emek vermeye devam etmiyorum. İşimle ilgilenmeye devam ediyorum, yoksa şey değil yani.
Aynen öyle. Hayır, bir de doğru bir insan çıktığı zaman zaten sen özel hayatında da bütünlenmiş olacaksın ama iş hayatına aynı emeği vermeye devam edeceksin.
Tabii canım. E zaten öyle oluyor ya. Yani hani bütün işlerin devam ediyor.
Evet.
Hiçbir şeye vakitsiz kalmıyorsun.
Evet.
Yani her şeyi yapabiliyorsun ve aynı tempoyla da devam ediyorsun.
Aynen.
Aksayan iş mi var şimdi yani? Hiç yok.
Hiç sanmıyorum. Şimdi e, minicik minicik bakalım. Ee, İbrahim Selim'le Bu Gece YouTube'da devam ediyor artık.
Hı, evet.
İbrahim Selim'le Bu Gece ana akım bir kanalın programı değil bence.
Ya o biraz şöyle bir şey e, Ceyda. Dünyada hani bu aslında herkesin ulaşabildiği, seyredebildiği bir şey.
Evet.
Yani bu şu an mesela Free T V olarak düşündüğün zaman gerçekten YouTube en kolay ulaşılabilir şeymiş gibi görünüyor.
Evet. Aynen. Ya da mesela bir dijital kanal toplu alıp onu bir seri halinde koyabilir mesela.
Olabilir.
Müthiş bir şey olur.
Ee, olabilir. Belki günün birinde yapar bir tanesi yani.
Evet. Çünkü var dijital platformda bir sürü böyle sohbet programları.
Bir sürü bir sürü yok ama var. Yani şeyde biz birkaç toplantı yaptık zaten çok önemli dijital platformlarla. Hep şuna vardı iş. Yani oralar kütüphane ya. Yani aslında orası kütüphane.
Evet. Evet.
Ve bizim yaptığımız işler şey aslında güncel.
Hmm. Evet, iki sene sonra güncelliğini yitiriyor.
Dolayısıyla evet bir şey oluyor, tavsayabiliyor. Bizimkinin şöyle bir avantajı var. Yani dijital günlük gibi davranabiliyoruz. Serbest vuruş öyle bir şey mesela. Yani açıp üç sene önce işte bilmem kaçıncı hafta ne yapmışız diye baktığımızda o haftayı bize hatırlatan bir şeyler söylüyoruz.
Doğru.
Ya da işte gelen konukla ilgili gerçekten merak ettiğimiz şeyleri sormuş olduğumuz için onun kişiliğiyle ilgili bir fikrimiz olabiliyor falan. Ama bu dijital platformun çok da umurunda olan bir şey değil. O böyle kolay tüketilecek, tekrar sıkıldığında tekrar tüketebileceğim bir şey. Bu o kadar öyle bir şey değil gibi sanki.
Peki Quiz Night, e, ilk fırsatta geleceğiz.
Gel.
Bambaşka Sohbetler ekibiyle ve Gülbahar'la.
Gelin.
Gülsün de gelir. Çok istiyorum orada eğlenmek.
Gelin. Evet. Çok eğlenceli oluyor.
E, o da YouTube'da yayınlanıyor ve biletli seyirci alıyorsun.
Evet.
Bilet alıyoruz, geliyoruz.
Evet evet her şey aynen öyle.
Herkesin masası var.
Evet, yani işte yaklaşık genelde işte o dört kişi bir masa oluyor.
Evet.
Ee, maksimum grup sayı, grup kişi sayısı beş oluyor. beş kişilik gruplar oluyor.
Tamam.
En az da iki oluyor grup diyebilmemiz için zaten.
Evet.
Genelde arkadaşlar toplanıp geliyor o yüzden.
Müthiş.
Bazı çiftler e, birleştirilip e, dörtlü tek grup olabiliyorlar.
Evet.
Em, ve çok eğleniyor herkes.
İstanbul'da afişleri gördüm. Maslak'ta bir yerde yapıyorsun. Çok güzel bir yerde e, yapmaya devam ediyorsun.
Evet.
Biz de ilk fırsatta gelmek istiyoruz.
Gelin efendim.
Alice Müzikali final yaptı. Ama ben final yaptığınıza inanmıyorum.
Yani biz de pek inanamıyoruz.
Evet.
O bizim yani hepimiz için e, çok enteresan bir üç seneyi yaşattı bize.
Ne güzel. Ne güzeldiniz be.
Evet ya, ben yani ondan vazgeçilebilir olduğunu düşünmüyorum ya. Bir şekilde bir şey olacak herhalde. Biz yeniden başlayacağız.
Yine dijital platformda da gösteriliyor ama bence sahnede izlendiği gibi bir şey değil.
Bambaşka bir şey canım.
Dolayısıyla hani dijital platformda var diye düşünmeyin. Alice bence devam edecek, dayanamayacaklar <laughs> ve mutlak ve mutlak sahnede izlemelisiniz. Bence de yani müzikal anlamında Türkiye'de yapılmış en güzel ilklerden biri diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bir de müthiş bir oyuncu kadrosu yani. Bir de aile gibisiniz ya.
Evet. Hı hı.
Çok tatlısınız.
Yani o ekibi bir daha toplayabilmek falan iş. Ya da o kalibrede bir ekibi bir daha toplayabilmek iş.
Evet. Evet.
Keşke devam etse. Yani hepimiz aslında istiyoruz. Biraz biraz hani yani ara vermek belki okey. Hani işte sonbaharın ortalarına kadar. Ama bitmesi ne bileyim ya. Hani bana da çok man- şey gel, iyi fikir gibi gelmiyor.
Bence kesin bir... Ben inanmadım yani, onu söyleyeyim. Kesinlikle inanmadım.
Bizim de bünyelerimiz inanmadı zaten.
Evet. Yok yok, olmayacak öyle bir şey. Peki, e, bir programında sormuştu, çok hoşuma gitmişti. Bağ kurduğun cansız cisim. En çok severek bağ kurduğun cansız.
En çok severek bağ kurduğum cansız cisim. Ben mi cevap vereyim buna?
Evet.
<laughs> Ee, ne acaba ya? Benim en çok severek bağ kurduğum cansız cisim ne olabilir ki? Arabam falan herhalde.
Aslı öyle demiş programında. Canım Aslı Enver, sağlıkla bebeğini kucağına almak nasip olsun.
<laughs> Hay hadi inşallah.
Programda arabasını söylemiş.
<laughs> Yani işte araba bana da araba gibi geldi cansız nesne deyince.
Sence? Değil mi?
Sonra şeyleri düşündüm. Yani daha e, böyle bir arkadaşlık ilişkilerimle alakalı bir kalem var mesela.
Ha.
Serenay'ın bana e, Fox'taki ilk program hediyesi. İlk program hediyesi bir kalem var. O sonra daha e, yeni aldığımız bir tane vazo var. E, aynen yani onunla da o, bağ kurmuş olmuş bulundum.
Vazo?
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Nereye?
Valla onun Fransızca bir deseninin adı varmış. Ben de bilmiyorum. Falandır herhalde. O evet.
Çok güzel.
İçine sarı çiçekler falan koyduk. Artık onunla bir bağım var diyebiliriz.
Sarı çiçekleri çıkarsan bile o vazoyla bir bağ mı var?
Orada çiçek eksik olmayacak gibi.
Çok güzel. Çiçek hiç eksik olmasın diyeyim ben.
İnşallah.
Şunu merak ediyorum. Babaannem Zeus gibiydi. İlk onun sözü geçerdi.
Hı.
Babam ve annem de onun yanındaki diğer tanrılar olarak vardı.
Abartmışım değil mi?
Çok abartmışsın ve çok ürktüm ben bu cümlelerden.
<laughs> Yok yok, orada iyi bir şey söylemeye çalışmışım da öyle değil yani, biraz büyütmeye çalışmışım.
Yani
Ama şey, babaannemin lafı çok geçerdi. Bizim kardeşimle benim büyümemizde en büyük etkileri olan...
siz Artvinlisiniz aslında ama Ankara'da bir...
Evet evet.
Artvin ne güzel yer değil mi?
Evet evet, biz şimdi Art, bir, e, Artvin'in bir sahil kasabasındayız biz. Arhavi.
Evet.
Arhavililer pek Artvinliyim demez çünkü Arhavi ve Hopa şey olmuş, bir Artvin'e bağlanmış, bir Rize'ye bağlanmış, bir Artvin'e bağlanmış, bir Rize'ye bağlanmış.
Kalmış arada.
Bilememişler çünkü Artvin yukarıdadır yani, dağdadır. İşte Rize daha denizli, oraya mı bağlasak, yok oraya bağlasak falan derken bir herkes Hopalı Hopalıyım der, Arhavili Arhaviliyim der.
Deniz kenarında. Tamam.
<clears throat> Arhaviliyiz işte, ben bütün yazlarım orada geçti benim çocukken.
Yani babaanne Karadeniz babaannesi mi?
Tabii tabii canım.
Of be.
Tabii ev anaerkil bizde. Biz o, öyle büyüdük yani.
Hii.
O yüzden benim bütün kadınlarla ilgili hassasiyetlerimin nedeni babaannemdir yani.
Hassas mısın?
<chuckles> Tabii yani büyük. Yani çok şey, e, yani yön, keşke daha yönetebilsem.
Biliyorum.
Yani yönetiyorum ama her zaman yönetemiyorum. Ee,
Yani dominant kadın iyi bir şey o zaman senin için. Hayatı kurgulayan, planlayan.
dominant kadın, valla aslında öyle bakmıyorum. Ee, yani kendi hayatını planlayabilen her insanın e, değerli olduğunu düşünüyorum.
Bence de.
Hani bir mesela bir kadında beklediğim bir şey bu mu falan diye bir, bir düşüncem yok.
Sıkar mı seni yani evi düzenlese, işte hayatı düzenlese falan sıkılır mısın?
Seviyor muymuşum?
Sordum, merak ettim. Hiç burada yok öyle bir şey.
Hayır hayır yok hayır, ben o kadını seviyor muyum?
Bence sevmiyorsun.
Ay, niye sevmiyorum? <chuckles> Yani ben hayır şunu soruyorum, söylemeye çalışıyorum.
Sever miydin öyle bir şey?
Seviyorsam ne istiyorsa yapsın ya.
Ha aşıksan diyorsun.
Tabii canım, ne olacak? Evi o mu düzenlemek istiyor?
Ha, mantıklı.
Tamam, tamam olur, düzenlesin.
Aşk biterse ne olacak? Sıkılacaksın mı?
Yo, niye? Aşk niye bitti ya?
Bitmez değil mi?
Yani <chuckles> yanlış bir zamanda konuşuyoruz bunu biliyorum ama.
Yanlış bir zaman değiştirdim. Ama yo, senin için doğru bir zaman.
<chuckles> Aynen yani ben bit, yani bitmeyebileceğine inanıyorum.
Ben de öyle düşünen biriyim bu arada.
Hı hı.
Başıma her ne gelmiş olursa olsun ben aşkın bitmediğine inanan biriyim. Bu kesin bilgi yani.
Evet.
Ee, çünkü bence yaşadıklarımız insanın kendi öz bilincini ve öz bildiği şeyleri değiştirmesine sebep olmaz diye düşünüyorum.
Yok zaten evet.
Vazgeçerdik çünkü ilk düşüşte değil mi?
Evet. Aynen öyle ama bir, bir de şey var. Yani ben mesela artık şeye inanıyorum yani bir, bir, bir şeyle karşılaştığın zaman zaten anlıyorsun onu, ne olduğunu, bitip bitmeyeceğini, ne handikaplarla karşılaşabileceğini.
Evet.
Ee, onu daha önce böyle düşünmüyordum mesela. Bu kadar net görünebildiğinden emin değildim ama artık hani buyursunlar.
Sıkıştırma sorum geliyor. Hazır mısın?
Üf.
Ee, diyorsun ki iki bin on yedide kocaman masalarda yirmi yirmi beş kişi aileler, arkadaşlar, çoluk çocuk bağır çağır eğlenerek yemek yiyelim istiyorum.
Hı hı.
Yani işte ilişkide erkek ya da kadın, ya kıyamıyorum da sana da şimdi önden okumaya çalışıyorum.
Sen yapıştır.
Erkek ya da kadın şunu yapmalı yapmamalı kısmını bilmiyorum. Biliyor olsaydım şu anda kucağımda çocuğum olurdu.
Hep söylerim.
Anlamadım.
Ee, şöyle ilişki ilişki yönetmekten yani ilişki yönetmeyi bildiğimi, doğru kararlar verdiğimi ve bunu uygulayabildiğimi düşünmediğimi söylemeye çalışıyorum.
Kimse veremez ki.
Eğer ki şöyle e, seçimlerimde hatalı olduğumu düşündüğüm bir dönem o ve onun için söylediğim bir şey.
Tamam.
Yani eğer seçimlerim doğru olsaydı, ben bu kararları doğru verebilmiş olsaydım zaten şu an bir e, ailem olurdu demeye çalışıyorum. Kendi kurduğum bir ailem, elbette ailem var.
Evet.
Ee, ve gerçekten de uzun masalarda kalabalık İtalyan aileleri gibi yemekler yemeyi istiyorum. Biz öyle alışkınız zaten.
Ne güzel.
Karadeniz'de de öyledir yani. Biz toplandık mı Arhavi'de?
Kaç kardeşsiniz?
Biz iki kardeşiz ama tabii tabii.
Ha, siz azsınız.
Yani gerçi orada öyle bir şey yedi kardeş akraban var falan gibi bir şey de yok. Ama sülale geniş.
Ha. Tamam.
O, oturduk mu yirmi yirmi beş kişi beraber bağır çağır kahkaha ata ata yemek falan yenir. Ee, o zaman yani çok uzun süre zaten öyle düşünüyordum.
Ama ilişkide gelişmek diye de bir şey var. İlişkide dönüşmek, gelişmek değil mi?
İlişkinin içinde.
Evet.
Ee, yani Ceyda bu şöyle bir şey, ilişkinin içinde dönüşmek falan dediğin şey o yani okey de ilişki doğrusunda galiba dönüşmene, değişmene falan gerek kalmıyor olabilir gibi geliyor.
Ama yaş aldıkça değişiyorsun ya, fikrin değişiyor, vizyonun değişiyor, bilgin değişiyor.
Evet, evet, evet.
Orada bazen fazla ya da az geldiği yerde de birlikte dönüşmek var ya.
Ha yani o birlikte dönüşmek okey ama şey gibi yani ben de işte kaç yaşındayım ben?
Ondan bahsediyorum. Değil mi?
kırk üç. Yani kırk üç senede zaten ben de her geçen seneden daha değişeyim şu sene şu an.
Evet.
He, bir de yani bize mi denk geldi bu dünyada her sene bir adım daha kişilik olarak sizi dönüştürebilecek bir şey oluyor ya.
Değil mi? Daha evet gerçekten.
Yani e, muhtemelen olmaya da devam edecek. E, onların her biri bir şeye dönüşüyor ki insanın kişiliğinde. Ama o yani e, olan şeyi değiştiren değil, olanın içinde beraber değişmeye neden olan bir şey olmalı falan gibi düşünüyorum.